Çok yüzlüler ve ara kesitleri. Yüzleri çokgensel bölgeler ve bunların sınırlarıyla örtülen geometrik cisimlere çok yüzlü denir. Kare piramit, kare prizma, üçgen prizma, üçgen piramit gibi bunların her birine arkadaşlar çok yüzlü denir. Cisimleri belli bir düzlemle kestiğimizde farklı ara kesitler oluşturabiliriz. Burada önemli olan düzlemin cismi kesme şeklidir. Bir düzlem ele aldığımızda tabana paralel, tabana dik, belirli kenardan geçerek ya da belirli bir açı ile cisimleri kesebilir. Her bir kesimde değişik ara kesitler oluşur. Bir çok yüzlü bir düzlemle kesildiğinde oluşan ara kesit yüzeyinin köşe sayısı en fazla çok yüzlünün yüz sayısı kadardır. Örneğin küpün altı yüzü vardır. Ara kesit yüzeyinin köşe sayısı en fazla altıdır ve oluşacak olan şekil altıgendir. Örneğin kare piramit. Kare piramidin beş tane yüzü vardır. Dolayısıyla en fazla beşgen oluşur ara kesit. Üçgen prizmanın da beş yüzü vardır. En fazla beşgen oluşur. Şimdi küp altı yüzlü altıgen oluşuyor. Yani üçgen oluşabilir, dörtgen oluşabilir, beşgen oluşabilir, altıgen oluşabilir şeklinde diyebiliriz. Kesik cisimler. Kürenin bir düzlemle kesişimi. Küre bir düzlemle kesiştiğinde ara kesit daima dairedir arkadaşlar. Eğer merkeze yakın bir şekilde kesilirse daire daha büyüktür. Merkezden uzak bir yerden kesilirse daire daha da küçülür. Eğer merkezden geç, geçecek şekilde bir düzlemle kesilirse ara kesitin yarıçapı kürenin yarıçapına eşit olur. Üçgen piramidin ara kesitlerine bakalım arkadaşlar. Üçgen piramidin yüz sayısı dörttü. dört yüzlü olduğu için ara kesit bir düzlemle kesildiğinde üçgen olabilir ya da dörtgen olabilir. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar üçgen veya dörtgen olur. Kare piramidin ara kesitleri, kare piramit toplam beş tane yüzden oluştuğu için bir düzlemle kesildiğinde üçgen olabilir, şekilde görüldüğü gibi dörtgen olabilir ya da beşgen olabilir. En fazla beşgen olabilir arkadaşlar. beş yüzü olduğu için. Üçgen prizmanın ara kesitleri. Üçgen prizmanın ara kesitleri, üçgen toplam beş yüzlü olduğu için üçgen olabilir, dörtgen olabilir ya da şekilde görüldüğü gibi beşgen olabilir. En fazla arkadaşlar bir düzlemle kesildiğinde ara kesitimiz beşgen olur.
Dik koninin bir düzlemde kesişimi. Dik koni eğer bir düzlemle kesecek olursak ara kesitimiz daire olabilir ya da üçgen olabilir. Bu üçgen arkadaşlar ikizkenar üçgendir. Dik koni de ikizkenar üçgendir. Eğer A B uzunluğu T A uzunluğuna eşit olacak olursa eşkenar üçgende olabilir. Dik silindirin bir düzlemle kesişimi. Şekilde görüldüğü gibi dik silindir tabana dik olacak şekilde, şekilde görüldüğü gibi kesilirse dikdörtgen elde edilebilir ya da tabana paralel olacak şekilde kesilirse ara kesitimiz daire olabilir. Eğer silindirde tabanın çapı yani iki R yüksekliğe eşit olursa ara kesitimiz karede olabilir. Örnek: taban çapı yüksekliğinden büyük olan bir silindirle bir düzlemin kesişimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Tabanının çapı iki R, yüksekliği de H olsun. iki R büyüktür H. Şimdi arkadaşlar eğer tabana paralel olacak şekilde kesecek olursak ara kesitimiz daire olabilir. Eğer dik olacak şekilde, tabana dik olacak şekilde kesecek olursak dikdörtgen ya da kare olabilir ama yamuk olamaz. Cevap D seçeneğidir. Örnek: yanda verilen dikdörtgen dik piramit tabana paralel bir düzlemle kesilirse aşağıdakilerden hangisi oluşabilir? Piramidimizi tabana paralel bir düzlemle kestiğimizde oluşacak olan ara kesit bir dikdörtgendir. Çünkü tabanımız dikdörtgen ve tabandaki dikdörtgenle bu ikisi arkadaşlar benzerdir. Yani buraya A, buraya da B uzunluğu verilecek olursa A'nın sekize oranı B'nin on ikiye oranına eşit olması gerekiyor. Buna göre baktığımızda A gördüğümüz yere örneğin A şıkkını deneyelim. altı bölü sekiz eşit mi? dokuz bölü on ikiye. Sadeleştirmemizi yaptığımızda ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört, üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. üç bölü dört, üç bölü dörde eşittir. Cevap A seçeneğidir diyorum. Zaten arkadaşlar tabanımız dikdörtgen olduğu için oluşacak olan ara kesit de dikdörtgendir. C ve D şıkları olamaz diyoruz.
B şıkkına bakacak olursak dördün sekizi oranı eşit mi sekizin on iki oranına? Uzun kenar ve kısa kenarı oranlıyorum. Sadeleştirmemi yaptığımda bir bölü iki, sadeleştirmemi yaptığımda dörde böldüm iki, dörde böldüm üç, iki bölü üç. bir bölü iki, iki bölü üçe eşit değildir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzu ne yapmış oluyoruz? Diğer şıklarında olamayacağını göstermiş oluyoruz. Örnek. Bir dik koni tabanına paralel olacak biçimde kesildiğinde ara kesit ne olur? Eğer tabana paralel olacak şekilde kesecek olursak arkadaşlar tabandaki daireye benzer bir daire elde ederiz. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Örnek. Bir kesik koni taban merkezinden geçen ve taban düzlemine dik olan bir düzlemle kesildiğinde ara kesit ne olur? Taban merkezinden geçecek şekilde bir düzlemle kesildiğinde ara kesit şekilde görüldüğü gibi bir ikizkenar yamuk olur. Cevap D seçeneğidir. Örnek. Aşağıdakilerden hangisi bir düzlemle bir koninin ara kesit yüzeyi olamaz? Şimdi arkadaşlar konide şekilde görülen koniye bakalım. T B uzunluğu ana doğru idi. Tabanın yarıçapı R. Ana doğru eğer çapa eşit olacak olursa eşkenar üçgen elde edebiliriz. Ana doğrular birbirine eşit olduğu için bir düzlemle tam merkezden geçecek şekilde kesildiğinde ikizkenar üçgen de elde edebiliriz. Eğer tabana paralel olacak şekilde bir düzlemle kesecek olursak daire elde ederiz. Yamuk elde edemeyiz. Cevap C seçeneğidir.